Merhaba sevgili oyungezerler. Bugün Mad Max'e ilk bakış yapacağız. Sinan Akkol yanında, ben Enis Kirazoğlu, karşımdaki Mad Max.
İlk bakışı attım ben, gidebilir miyim?
<laughs> Buyurun tabii ki de abi.
Tabii.
Ee, evet, süper esprilerle başladık. Çok enerjikiz bugün de. Efendim Mad Max'i bir saat kadar oynadım. Bu benim arabam. Evet, hiç güzel değil, farkındayım.
Ee, ne desem bilemiyorum. Tabii insanın e, gönlü ota da konuyor.
<laughs> ee, burada ya da konuyor.
Lan koca Mad Max'in arabaya bak be. Hu- hurda.
Abi oyunun başı öyle. Oyunun başında arabanı falan alıyorlar. Sonra şu arkamızdaki adam var ya, işte yani canlı.
Hmm. Hı hı.
Ee, o diyor ki ben sana bir araba yapacağım diyor.
<laughs> Yaratık. <laughs> Peki filmi izledik ikimiz de.
on numara bir araba yapacağım ben sana diyor. İyi diyorum, yap.
Ee, filmin girişiyle bunun girişi çok benzeşiyor birbirine gördüğüm kadarıyla ama ondan sonra hiçbir alakası yok.
Benzeşiyor. Evet.
Mesela şeyler yok değil mi?
Yok, aynen.
Gelinler yok.
Gelinler yok zaman seni de kaçırmıyorlar mesela yani e, sadece hani alıyorlar her şeyin elinden bırakıyorlar.
Arabanı alıp bırakıyorlar. Tamam.
Mesela şu an hani senaryoya dair bir şey de yok. Hani ne yapacağız şu an? Şu an olay şu, arabamızı almışlar falan, gidip onlardan intikam alacağız gibi bir durum söz konusu ama
Hmm. Bu gemi hurdası bizim evimiz mi?
e, daha arkadaki adamın atölyesi aslında o gemi hurdası ama evet bizim de bir evimiz sayılır orası.
Hmm. Arkadaki adam o zaman Ahmet Usta.
E, aynen arkadaki adam bir kaportacı. E, çekme her türlü işi yapıyor yani.
Da bizle geliyor. Bir de şey var, aidiyet duygusu var. Kaportayı bırakmıyor.
Tabii tabii bırakmıyor. Devamlı kaportaya. <laughs> Bayıldım.
<laughs> Ay <laughs> düş.
Mesela bu e, biz çıkınca arabadan ve başka yere gidersek, o burada sekmesi çok güzel olmamış mı? Şu an çünkü canım var. E, sadece arabadan atladım diye sekti az önce.
C- canın yandı sadece.
E, evet canım yandı yani. Mesela bu abiyi şöyle çağırabiliyoruz. Gel buraya diye. Aslında adam uzakta olduğu zaman e, fişek atıyor.
Dur bakalım sana gömecek gibi geliyor. Dup.
<laughs> Dikkat et ya, çok güzel detaylarla baş detaylar detaylarla başladı oyun.
<laughs>
Şu ana kadar beğendiğim şeyi söyleyeyim ben. Dövüş sistemi inanılmaz tok. Batman'le kafa kafaya gider yani. O kadar tok dövüş sistemi.
Evet, hatta Mad Max.
Acayip iyi yani.
Bu arada Y yazdığına bakmayın, P C'de oynuyoruz şu anda oyunu.
Ha evet aynen P C'de oynuyoruz şu anda oyunu. Ben kolla bu tarz oyunları daha rahat oynadığım için e, gamepad bağlamayı tercih ettim.
Oha, zifir karanlık. Ha, şeye geç.
Şey orada bir yükleme var. Bir görev alalım bakalım.
Farın yok değil mi? Far alamadın henüz.
Yok daha yeni ya. Sadece işte bir e, body aldık kendimize. Onun body bile yoktu arabada. Yani şey de yoktu.
Hmm.
Gövde yoktu hiçbir şekilde. Şimdi arabayı işte bir şeyler ala ala gidiyoruz. Bakalım ne diyecekler şimdi. Bu adam bizi böyle işte bir ilahi bir figür olarak yaklaşıyor.
Aziz maziz. Ha.
Seni görmüştüm diyor. Sen o driver'sın diyor. Bir şey diyor.
Gra- grafikler biraz güzelmiş.
Yardım ediyor ama olayını bilmiyoruz. Benim hoşuma gitti ya. Grafikler gayet güzel geldi bana yani.
Ben şeyi merak ediyorum. Avalanche Studios sonuçta küçük bir firma. Just Cause'dan gayrı da çok büyük bir oyunları yok.
Evet.
Bunu ve Just Cause'u çat çat diye arka arkaya çıkartabildiklerine göre güzel para kazanmışlar Just Cause ikiden.
Vallahi olabilir. Just Cause iki hala oynayanı var çünkü. Mesela misal Sarp aşağıda.
Ben kurdum ben. Misal ben.
Misal Sinan Akkol sağımda.
üçe hazırlık olsun diye kurdum ama ee, iyi mi ettim bilmiyorum.
Vallahi olabilir. Ben çok Just Cause'la aram yok ama Mad Max'i merak ediyordum yani.
Ben sevgiyle sarılıyorsun Ahmet Usta'ya.
<laughs> Yani bu <laughs>
Eller ne bu, eller ne? Bunları yıka git.
Bu ellerle mi yapacağım diye.
<laughs>
<laughs> E, olay aslında şu. Gastown diye bir şehir var. Bu filmde de bildiğimiz e, işte gaz şehri.
Evet.
E, oraya bir gaz almaya gitmemiz lazım. Böyle aslansın kaplansın deseler bir o gazla gideriz ama.
Hmm. Bu arada şeyler geldi herhalde.
Evet.
Ee, ne, ne boylardı?
Geldi. Warboy. Ya burada ama şey yağmacılar diye geçiyor aslında.
Warboy, ha. Hop. Hop.
Yanlış. Ha, Molotov yukarıdan attılar. Hadi hadi bin arabaya dostum, lanet olsun hadi.
Galiba şey de gidiyor. Tamirathane de gidiyor şu anda.
Aa evet vallahi tamam. Bak dedin ya burası bizim evimiz mi diye, der demez bir saat yani geldim bir saattir oynadım yeri beş dakikada mahvettin abi.
Na- nazarı silah olarak kullanmaya başladığımı hissediyorum bazen böyle.
<laughs>
Odaklayarak insanları <laughs> öldürebilir.
Bozuyor. Tüm gemiyi patlattı hayvanlar ya.
Arkadaki yer evimiz mi derken artık o ev.
Şu an kontrol bende sanırsam. Geçişleri burada oyunun çok hoşuma gitti benim. Yani çok yumuşak geçişleri var.
Seviyor muydun evini?
Ee, çok da sevmiyorum. Çok alışmamıştım açıkçası. Ee, arabayla
Küçükten başlamak lazım. Hemen gemicikle başlamak nedir öyle?
<laughs> Arabayla çok fazla aksiyona girmedim ama girdiğim kadarlık kısmı basit geldi bana ama büyük ihtimalle daha da zorlaşacaktır diye umuyorum.
Sürüş güzele benziyor ama ya. Hop.
Valla biraz zor. Onu söyleyebilirim.
Rage tadı var mı Rage? Rage'in sürüşü güzeldi bence.
Ama Rage'de böyle çok da bir aksiyon var bir şey yoktu araçlarla ya.
Ee, vardı be.
Var mı? Vardı değil mi Rage'de?
Tabii vardı vardı.
Ben daha çok onu F P S kısmını yani shoot kısmını daha çok seviyordum.
Araba ya shooting kısmı da güzeldi. Araba bölümü de güzeldi. Güzeldi genel olarak Rage. Ben sevmiştim. Sonu kötüydü.
Hala, hala bombalıyorlar. Rage işte bir de şey sıkıntısı çoktu Rage'in ya. Performans sıkıntısı çoktu. Update gelince düzelmişti.
Hmm. Böyle tabii tvitoşlar var.
Evet, bunlar dans ediyorlar falan.
Au.
Manyak dolu yani e, bulunduğumuz diyar. Mad Max'e e, benzemiyor.
Tipimiz hiçbir şekilde benzemiyor Mad Max'e.
Tipi de ben beğenmedim. Ses de çok böyle bir klasik kaba geldi bana.
Şey vardır ya, çoğu oyun yapıyor bunu. Böyle çok e, standart, çok jenerik derler. E, jenerik bir tipi vardır ki onunla özdeşleş. Mesela şey, Witcher'ın tipi çok kendine hastır.
Evet, kendine has bir tiptir.
Ama e, Mass Effect'teki Shepard'ın tipi çok şeydir.
Doğru. Genel.
Geneldir.
Bu da öyle aslında Shepard tayfasından yani.
Ben de çok seviyorum. Çok kendine özgü tek bir karakter olsun, onu yönetelim. Ben kendi karakterimi yaratmayayım yani. Öyle ilginç bir şeyim var benim.
Enteresanmış. Ben severim mesela kendi karakterimi yaratmayı ama mesela hani bu tarz tipler de hoşuma gidiyor. Yani şu yani çok karakteristik bir tip değil. Çok klasik bir tip yani. Kalın ses, karizmatik tip. Mad, yani Mad Max diyorlar ama Mad'lik bir durumunu görmedim daha. Neyse. Şimdi e, klasik silahlarımız var. Şu an arabadan shotgun ateşleyebiliyorum mesela. Bu silahı değiştirip şunu göstereceğim.
Buraya niye geldik?
Bunlar rakibimizin <laughs> şey noktaları.
Nesi? <laughs> Olimpiyat meşalesi.
E, işte yani hani buralarla işte biz e, buradayız, akıllı olun tarzı mesajlar veriyorlar. Biz de bunları yıkayarak işte o mesajları silmeye çalışıyoruz.
Şu, şu dünyada boş bir şey değil mi?
Klasik yan böyle bir şey.
O niye yandı?
O ne be?
Bilmiyorum abi, hiç dikkat. Ses de kısık çünkü. Siz nasıl duyuyorsunuz bilmiyorum da.
O geldi ve patladı öyle kendi kendine.
Gel dur ben şurada bir patlayayım dedi. Bu aletler geliştirmeye yarayan aletler. Yani envanterinizi geliştirmek için üstünüze başınıza armor yapmak atıyorum. Veya arabanızı, en önemlisi araba, arabanızı geliştirmek için.
Hmm. Gelişmeye de ihtiyacı var hani.
Var şu an evet, e, çok
Ya şurada bir motor var içinde. Üstünde metalle kaplamışın.
başka bir şey yok. Yok ama gördüğümüz videolardan anlayabildiğimiz kadarıyla bayağı bir şey yapacağız. Mesela şurada arkadaşlar var. Şunlara bir bodoslama girelim derim ben.
Doğru. O gelip sana çarptı ve patladı ben. Aa şey var, tüp, tüp var arkasında.
Ya o taşa çarptı büyük ihtimal. O zaman shotgun bir tane mermim var ama.
Tüplü arabayı patlatabilirsin arkadan.
Harcayayım mı buna ya?
Harcama harcama.
Harcamayayım ya.
Çak.
Zaten hep bir iki tane mermi olacağı için.
Yani şey var önünde.
Ya insem acaba ne yapar? İnse o da iner mi?
İnsan arabayla yok. Aptal mı? Üstüne gelecek abi. Abi.
Bu arada e, silahla ilerleyemiyorsun abi. Silah böyle hazırlıktan sonra ağır çekim alıyor kendine.
O neymiş ya? Bak.
Evet. Yapay zeka test ediyorum canım.
Hayır hayır yani elinde silahla iş ilerleyememek ne, neymiş?
Ha evet, öyle bir şey yapmışlar. Bak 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 hareketlere bak ya. Sen sen kimsin be?
Sen kimsin be?
Sen kimsin be?
Şu son iki günde çok duyduğumuz bir kelime.
<laughs>
<laughs> Cümle pardon, kelime değil.
Kelimeler grubu. Araba, arabası da enteresanmış abimizin. Yandan bodozlama çarpmak var, onu göstermek istiyorum da.
Onun için yanını yanlaman lazım. Kaçıyor.
Biraz hızlanmam lazım onun için. Aa burada adamlar varmış. Bunlar ne yapıyor?
Öndeki ağlayarak kaçıyor bence.
<laughs> Öndekinde su var galiba.
<laughs> Aa, öndekine değil arkadakilere çarp. Kovalanana niye dalıyorsun?
Bunlar şey ya. Ha bunlar yar- yardım istiyorlar.
Give water, su istiyor.
Bunlar normal insanlar. Al hadi al kardeş. İhtiyacın var senin, al.
Suyun peki sınırlı mı sınırsız mı öyle?
Sınırlı abi, dolduruyorsun devamlı. Bak sol alttaki menüden görebilirsiniz.
Ha.
Suyunuzu devamlı doldurmanız gerekiyor. Yarısını içti hayvan ya.
<laughs> Dikti kafaya.
Bu arada ben yükseldim, fark ettim mi? Melek gibi kalktım havaya bir anda böyle.
Evet. İyilik yaptı.
Hadi bakalım.
Ya bir şey yapıyorsun tamam mı?
<laughs> Tamam yap değil mi?
<laughs>
Ama sinirlendirdi beni. Dana gibi suyu içti ya. Orada kaç tane insan var sen biliyor musun? Bak şunlara. Su bile içecek halleri kalmamış.
Diye aa versene, o ölüyor, süründü zaten o.
O suyu istemiyor ki.
Ona sen onu ezmişsindir kesin ya.
Ezmedim ya.
Bunlara ne oldu lan? Niye sürünüyorlar yerde?
Abi sıcaktan bayılmışlardır.
Vereydin su.
Ya yok kafalarında su işareti çıkmadı.
Adam su diyecek mecali kalmamış oğlum.
<laughs> Dök üzerine serpiştir diyorsun.
<laughs> Ölüyor.
<laughs> Mesela burada bir nokta daha var. Şimdi uğraşmayayım bunlarla. Gidelim görelim. Hız yapalım biraz.
Demek çölde kalsak, aa su istemiyorsun sen diye vermeyeceksin suyu.
Sen benim oyuma çok laf ediyorsun. Metal Gear Solid'de de yaralıları vuruyorum diye kızıyordun bana. Burada da suyu vermiyorum diye. Oyun abi oyun.
Evet abi, insancıl, insancıllık oyunda belli eder kendini.
Allah, onu da hiç anlamıyorum ya. Ne yapayım? Dark Side'a katıldık diye şimdi insan değil miyiz? Star Wars oynarken.
Ee, bilmiyorum.
Bu arada etrafı nasıl buldun? Çok boş duruyor ama hani grafik görsel anlamda hoşuna gitti mi?
Yani ama Wasteland. Yani Wasteland, Wasteland diye mi geçiyor tabii. Fallout'tan alışmış ağzım Wasteland diyorum da.
Ya bilmiyorum şey yani bulunduğumuz yere dair bir isim verdiler mi emin değilim. Ama şurada mesela parça varmış. Gidelim onu alalım istiyorum.
Yani filmin senaryosu itibariyle Avustralya'da olmamız lazım. Başka bir yere gitmiş olması imkan ihtimalinin dahilinde değil Mad Max'in. Buralar hep Avustralya.
Bu tarz yerlerde düşmanlar da oluyor. Onlarla dövüşürsek hem güzel şeyler de gösterebilirim size diye düşünüyorum.
Netekim. Ya.
Kafasında kırmızı şeyler çıktığı zaman klasik savunamıyorsunuz.
Kaçman lazım. Aa, birbirlerine sarıldılar.
Bunlar korunuyor. Bu yeni bir düşman tipi.
Şimdi dövüş e, mekaniği çok iyi diyorsun.
Klasik. Evet, ben çok beğendim.
N- ne kadar iyi? Mordor ya artık bunun şeyi, skalası.
E, Mordor'dan çok daha farklı aslında. Mordor hıza daha odaklı bir dövüş yapısı sunuyor ya. Bu abi o kadar hızlı değil ama çok tok.
Hmm.
Yani hakikaten vurduğunuzda bu kadar hissedebileceğiniz bir e, yumruk dövüşü oyunu var mı bilmiyorum. Dediğim gibi Batman'den daha iyi geldiği anlar oldu yani.
Hmm.
Sadece tek sıkıntım ve tek şüphem şu: counter hareketleri galiba az. Counter animasyonları.
Hmm.
Yani üç dört farklı hareket gördüm o kadar.
Açılıyor mu yeni hareket hareket?
Vallahi hareket açılıyor mu? Benim gördüğüm bu ana kadar geliştirme ekranlarında yeni hareket açılıyor diye bir şey yok yani. Öyle bir yeni hareket veya yeni bir combo. Büyük ihtimal oyunun sonuna kadar bu minvalde gidiyor.
Aa, şey, arabaları geliştirebiliyorsun o zaman. Ben
Ya kendini de geliştirebiliyorsun ama yeni hareket açma üzerine geliştirmiyorsun işte.
anladım.
Ya sürüş bilmem nesi daha iyi oluyor.
Şu kaportaya bir bak bakalım, alabiliyorsundur bence ya.
Daha az benzin harcıyorsun. Yok, alabildiğim zaman parlıyorlar.
Hmm.
Maalesef parlamayan şeyler alamıyorum. Bu arada burasını tamamen loot etmedim. Tamamen loot ettiğim zaman çünkü söylüyor yüzde yüz loot etmişsinizdir diye. Haberiniz olsun yani, demek ki var. Alacağınız bir şeyler daha kalmış demektir bu.
E, a, şey tamamlanıyor mu?
Bak bir parça daha kalmış zaten.
Mesela al, almışsın buradaki her şeyi. Belli bir süre sonra tekrar burada insan işte loot oluşuyor mu?
Ee, zannetmiyorum. Yani büyük ihtimalle oluşmuyordur ya. Ama emin de değilim, dediğim gibi bir saattir oynuyorum sadece. Şu yukarı çıkmaya çalışıyorum da yukarı çıkacak bir yer bulamadım ya. Neyse gidelim.
Y'ye Y'ye basasın geliyor değil mi?
Uğraşmıyorum. Şurada mor bir şey var. Yan görev midir acaba? Ne dersiniz? Bir gidelim mi? Ya bir de tersten biniyorum.
Neden gitmiyoruz? Neden?
Hadi gidelim o zaman. Dırırırırı, neşe doluyuz.
Araba.
Nerede? Oo, o zaman onunla kapışalım. Daha heyecanlı.
Hortum.
O ne çıkartıyor ya? O bayağı hızlı gidiyor abi. Ona ona hiç bulaşmıyorum.
Arkasından hortum geliyor. Küçük bir hortum.
Ben ana göreve gidiyorum. Stronghold'a sürmek istiyorum şu anda. Ya e, inceleme puanları beklediğimden daha düşük geldi. Ben sekiz üstü bir oyun olur diye düşünmüştüm ama altı veren var, beş veren var, yedi veren var, sniper var.
Ya bir şey oluyor tabii. Ee, çok büyük bir oyunu aynı dönemde çıkınca e, bilinç alt ne yaptın? Bilinçaltı şeyle karşılaştırıyor.
Yanlışlıkla.
Ee, diğer oyunla karşılaştırıyor. Mesela iyi oyunu oynayanlara kötü oyun, kötü değil de hani daha alt seviye oyunu oynayan editör garezini <laughs> oyundan çıkartıyor olabilir.
<laughs> Alın lan şerefsiz herifler.
Şu aralarda Phantom Pain'le uğraşanlar e, versus Mad Max inceleyenler varsa
Bir. <laughs> Yani oyun kötü de olabilir. Gerçi hani eksiler şey değildi. Şu ana kadar gördüğüm kısımlar değildi eksiler. Yani atıyorum combat sistemi, aksiyon.
hani çok kendini tekrarlıyordur belki biraz ilerleyince.
Öyle diyorlar. Yani ana görevler zayıf diyorlar. Hikaye keza aynı şekilde zayıf diyorlar. Açık dünya yetersiz diyorlar. Ama hani core dinamiklerle ilgili işte dövüşmüş, araçmış. Onlarla ilgili eksi dile getiren oldu mu emin değilim.
Hikaye Ne durumda?
Şu an dediğim gibi hikaye namına bir şey yok yani. Gördüğüm tek şey şu, beni bir hırpaladılar. Eşyamı arabamı aldılar. İşte onu yapanların bir lideri vardı falan. Yani e, ama şu an o muhabbet dönmüyor.
Gidip onları indirsen.
Öyle, öyle bir planımız var büyük ihtimalle aklımızda ama şu an dönen muhabbet şu arabayı bir yapak kardeş. Ya şu an hala o muhabbet dönüyor.
Ha, arabayı bir kaldırak.
Şu arabayı bir yerinden bir kaldıralım. Hani yeni bir araba yapalım, güzel olsun falan diye konuşuluyor şu an. Ama biraz üç dört görevdir konuşuluyor. Biraz can sıkıcı.
Vup.
Ha bakın burada böyle bir grup varmış. Büyük ihtimalle bu grup bize görev, ana görev kapısını açacak grup olacak.
It is me, Chumbucket, uh, Master Wrench Jockey, and Skilled Blackfingers, an acolyte to the Angel Combustion who beseeches you.
Bu abi kafasına ne koymuş ya?
Ne koydun lan kafana geliyor <laughs> aklına.
Şapka taktım şapka. Şimdi yarıp gireceğiz içeri.
Linger! I'm sorry, but he is a driver of
Galiba filmde konuşmuyor diye bunu da konuşturmamışlar.
Konuştu aslında, az konuşuyor ya.
Please, please, we aim to enter the Dead Barrens, and all my gear, it was destroyed.
Hmm, her şeyim kayboldu, e, yok edildi.
Evet, bu aleti daha iyi hale getirmemiz lazım.
Hmm.
İyileştirmemiz lazım diyor.
Şeydeki Mad Max evreninde dinin şeyin üstüne kurulmuş olması, araçlar ve benzin üstüne kurulmuş olması.
Araç motorları. <laughs> Güzel ve hoş bir şey detay. Gas Town diye adamların şeyleri var yani.
Ha, ora, bir yerden bir yere bu araçlar olmasa gidemezler çünkü.
Bu arada ara sahnelerin yönetimi, hani sinematikler falan da hiç fena değil. Bir, açıkçası bir açık dünya oyunu için gayet güzel düşünülmüş çekimler, hareketli sahneler var.
Evet evet yani tabii bir açık dünya oyunu için çok e, artık yani karşılaştırılacak çok güzel örnekler olduğu için zor.
Evet, zor, aradan sıyrılma. Zaten açık dünya oyunu diye bir tabiri kalmayacak galiba yakında. Çünkü açık dünya olmayan oyun kalmadı gibi bir şey oldu yani. Bir sandbox.
Evet, bizim dünyamız çok sınırlı diyen çok nadir.
Yani eğer single player odaklı bir oyununuz varsa açık dünya, mesela Call of Duty ve Battlefield değilseniz yani yüzde seksen açık dünya oluyor yani single player'ınız varsa.
Tabii tabii.
Evet. Geldik buraya. Gel diyor, tanışalım diyor. Tamam diyorum, geliyorum tanışalım da sen ne ayaksın kardeş?
Ayağını çağırıyorsun koca Mad Max'i.
Yani ben koskoca Mad Max, sen burada böyle takılıyorsun.
İki ayı almış altına.
Geçiyorum, çok uzatmayalım ara sahneleri. Elbet önemli şeyler söylemiştir. Sniper rifle'a ihtiyacımız olacakmış. Hakikaten çok önemli bir şey <laughs> söylemiş büyük ihtimalle.
<laughs>
Yani izleyenler hani biraz daha aksiyon görsün diye şey yaptım.
Tabii tabii.
Şansıma hep aksiyondu mesela oyun. Dedim iyi hay aksiyon, şimdi de mesela hikaye konuştu yani.
Şimdi de, de hikaye çıktı.
Praise
Şimdi bu da sniper rifle yapacak herhalde.
Atom bombasını getir.
Find the requisite parts and uh, some kind of a trigger mechanism.
<laughs> Tamam, buna parça lazım. O parçayı istiyor.
Oo, parça parça yapacağız sniper'ı galiba.
Bu dürbün.
Ölme eşeğim, ölme.
Bu su. Biraz su içeyim de canım dolsun ya.
Su kaynağı vardır burada.
Ee, ben de öyle tahmin ediyorum. Çıkıyor zaten. Şey oluyor. Üzerine damla işareti oluyor adamdaki gibi. Bak şurada bir kale işareti var ama haritada su işareti var mı? Ar- arkada var.
Hmm.
Haritaya bakınca gördüm orada. Minik mini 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 bir su damlası var orada.
Dışarıda galiba ya.
Yani şuradan şu mekanizmayı alamıyor musun ya? Bunun içine ben mi geleceğim alacağım ya? Ayakçı mıyız Mad Max miyiz anlamadım. Delireceğim vallahi. Mad Max bak böyle delirmiş demek ki adam.
Mad Max.
Max şunu alsana şuradan ya.
Evet. Sa- sabahtan başlıyor.
Max'cim şunu da al.
Gazeteyi, sütü al gel falan.
<laughs> Öyle olunca delirmiş en sonunda.
Bir de hepsini tek tek isteyecek bir. Hop.
Ha, aracı sniper yapıyorum ben.
Evet evet. Arkasına koyuyorsun, çambakıt ateş ediyordu videolardan yanlış hatırlamıyorsam.
Yok, Çambakıt dedi. Onu da ben yönetiyorum tabii de. Bu arada aracın geliş, e, gerekli ekipmanları üç dört tanesini geliştirebildim sadece.
Ha. Legend ne?
Nerede yazıyor Legend?
Tepede. En tepede. Menü. Aha.
Ha sen onu diyorsun. Ben alt tarafı gösteriyordum. Legend neymiş? Challenge kısımları ya Legend olmak için herhalde.
Ground combat'lar.
Bunlar benim yeteneklerim işte.
Yetenekler. Collectible'ler.
Ama yetenekler doğrudan etkileyen şeyler değil çok fazla. Onu da söyleyeyim.
Hmm.
Long shot installed <laughs> and ready
Hadi artık gidelim mi? Hadi yoksa sıkacağım. Silah çekemiyorum burada. Kötüymüş.
Ya silahı öyle kısıtlamaları kötü olmuş ama ya.
Ya çok silah kullanmamızı istemiyorlar oyun azından. Onu demiştim ya, hiç silah aksiyonu yok neredeyse diye.
Hmm.
Slide over. Trying to put the sniper rifle to the test.
Şimdi sniper'ı böyle equip ettik. Aa, sniper ben sürüyorum. Şey, aracı da ben aracı da ben kullanıyorum. Sniper'ı da ben şey yapıyorum.
Evet.
Şimdi o zaman burada bir alıştırma.
Şunlara ateş et diyor.
Better than I thought.
Böyle vuramıyor muyum ya?
Hiçbir şey olmasa bile fizik motoru hoş.
Fingers were controlled by otherworldly forces.
Evet, burada fizik motoru gayet hoş. De sniper biraz değişik yönetmesi yani. Artık arabaya girebilir miyim?
Unequip.
Böyle oyuncu değişikliği de yapıyorlar. Her işte ben varım ya. Arkamdaki ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Bir tek harpoon atıyor. Oyunla ilgili o eksi büyük ihtimalle doğru gibi gözüküyor ya. O şehrin çok boş olması, yapacak bir şeyin olmaması. Ama hani şey, dünyanın...
Şehrin mi, tüm dünyanın mı?
Bu arada haritayı göstermedim.
Ve gidip gidip gelen bir araba gördük şimdiye kadar ama konvoylar vesaireler falan vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Harita büyük gözüküyor ama büyük ihtimalle biraz abartı e, büyütmüşler.
Damp, dump.
Yani biraz büyük yapmışlar gibi geliyor bana haritayı. Yani normalde bu kadar büyük değildir yani mesafe olarak.
Yani yapacak e, mantıklı ve zevkli şeylerle doldurmak açık bir dünyayı en zor şeylerden biri zaten.
Gerçi aynı sıkıntı bence Metal Gear Solid'de de var biraz ama.
O G T A o yüzden G T A ya. Yani sıkılmıyorsun. Boş yürümekten bile sıkılmıyorsun. Bir süre sonra öyle bir içine alıyor ki dünyası seni. E
Yoldan çıkarsa hızın düşüyor bu arada. Şimdi fark ettim bunu da.
yol derken başkasının tekerlek izlerini takip ediyoruz zaten.
Ha yani bir yol varmış ya burada bir aralar sanki. Yok muymuş ya da.
Convoy route discovered. Bak dediğim gibi buradan konvoy geçecek bir yere.
Biri bana sniper'ın gözünü. Ha bak şurada kamp varmış. Hadi bir kampa gidelim de insanları dövelim.
Sniper, sniper. Şey güzel ama bak ee, cam yansıması. Aman.
Bayıldı o oradan var ya, beni uçman lazım normalde.
Hı.
Şu an defans moduna geçtiler. Hadi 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 hadi.
Balonu vursan ne oluyor mesela tepelerindeki?
Aa deneyeyim mi?
Dene dene. Üst çöküyor mesela. Balona mı bağlamışlar her şeyi?
Tabii de balonu vuramıyorum.
Harpun.
Harpunla mı çekeyim balonu?
Bir dene mesela.
Zaten harpunla ateş edemeyeceğin yerlere atamıyorsun yani. Hiç harpun çalışmıyor bile.
Hmm.
Üzerine işaret çıkması lazım. Da burası nasıl bir mekan onu anlamadım. Çok değişik bir mekanmış.
Galiba balonla sen çıkıyorsun.
Ah buraya hiçbir şey yapamıyorsun.
Balona binip yukarı çıkabiliyor musun? Bir bak bakalım.
Belki bakalım fast travel tarzı bir şey vardır.
Aha da. <laughs> Aynen söylediğin gibiymiş.
Evet. Fast travel noktası açıyorsun büyük ihtimalle burada.
Ve yeni yerleri açmak. Bir şey gibi. Assassin's Creed'deki tower'lar gibi.
Aynen öyle. Ama burada hani düşman yok galiba. Sadece böyle bir tane sniper veya benzeri bir arkadaş bekliyor.
Ölüyor.
Ölüyor.
Abi sen de şurada çatal bıçak seti.
Şurada ha, çatal bıçaktan şey yemek e, canınızı yeniliyor.
Hmm.
Köpek maması dinki değil. Bir köpeğimiz de var bu arada ama o bizim mekanda bekliyordu. Onu aldık mı yanımıza bilmiyorum. Patladı mı yoksa o köpek ya?
Sanıyorum yok artık köpeğin.
Tatlı bir köpekti çünkü o hikaye onunla başlıyordu yani.
Hmm.
Açtım galiba ben bunu.
Öyle bir şey, hiçbir şey demedi. Heh.
Aa böyle uçabiliyor muyum? Kablolarını yok etmem lazım.
Ha, mantıklı.
O zaman
Onu bağlayan şu kablolara ateş et abi.
şunu ateş etmeden patlatma yolu yok mu ya?
Ateş edemezsin muhtemelen.
Tek mermimde gitti.
Ona mı gitti? Şu kablolar şurada ama. Balon bağlayan kablolar.
Ha ben de lanet olsun böyle hayata.
Bunu harpunla çekerim ben ya.
Harpunla büyük ihtimalle zaten başka bir şeyin gücü yetmez. Hemen onu çek, sonra da doparlayalım istersen.
Ben bunu harpunla çekerim. Bunu çektikten sonra toparlayalım.
Bir. Harpun genel olarak e, çevredeki yapılara zarar verme üzerine kurulu herhalde.
Tabii harpun, yani araçla çekebiliyorsunuz harpunla. Ee, ama saldırı amacıyla harpun... Ha harpunu ins-, araçları birbirine bağlamak için kullandığımız falan öyle değişik şeyler vardı sanki ya, Just Cause benzeri.
Just Cause'da var o ama burada araçları değil de sen ateş ediyorsun ve senin araca bağlanıyor.
Ba-, daha doğrusu adama bağlanıyorlar.
Tekerleğini falan söküyorsun, kapısını söküyorsun.
<laughs>
Pıt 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 pıt. Şinel şinel. Konvoy up ahead.
Heh.
Konvoy yolundayız ya.
Şimdi olmuş olması gerek. Evet, şu an kalkıyorum.
Konvoy ne taraftaymış?
Allah Allah, böyle nereye gideceğim acaba?
Sağa sola gidebiliyor musun?
Bu şey gibi bir şey mi acaba ya? Şey e, oluyor ya Secret'te, atlıyorsun ya aşağı.
Hmm.
Evet, bu o muhabbet yani. Buradan aşağı atladığın gibi. Çünkü ip var. Yani uçamam yani bir yere.
Bölge belli. Şimdi şah tek gözleyerek şey yapıyorsun buraları.
Burayı böyle şey yapıyorsunuz işte. Aynen, burada hani şöyle bir şey var. Şurada sniper var. Burada stronghold var. Burada difficult'lar yazıyor. Mesela kamp var.
Hmm.
Şu kampa gidebiliyor muyuz ya? Bu kamp güzelmiş. Bu kampı ele geçireyim. Kamplar şey klasik.
Far Cry'deki gibi senin mi oluyor?
Yani senin olmuyor. Yıkıyorsun aslında. Hani açıkçası ama herhalde düşman sayısı azalıyor oradaki. Bölge kırmızı ya mesela.
Şurada kocaman bir yer var. Hmm.
Büyük ihtimalle o azalıyor.
Hmm.
Ya bunu böyle kastırmaları biraz saçma olmuş. Keşke otomatik aşağı inseymiş yani. Ben bunu, her seferinde bununla aşağı inip yukarı çıkmak, uğraşmak sıkıcı olur yani.
Hani hoş bir şey yaptık. İnsanlar denesin.
Denesin ama hani hızlıca kendi kendine <laughs> aşağı insin.
Her seferinde de
Yani o kadar da denemelerine gerek yok yani.
evet. Evet, yani aksayan yönleri var gördüğüm kadarıyla Mad Max'in.
Ki kısa, bu kısa görüşten bile belli oluyor diyorsun yani.
Ondan sonra ee, hani oynanır mı? Oynanır gözüküyor. Tabii
Ya oynanır. Ama M G S döneminde çıkması kötü oldu. Şöyle Ağustos'ta iki hafta önce falan çıkaydı.
yani şu, şu an işimiz bitti. E, hızla M G S'e dönecekmişsin gibi bir his var içimde.
Yani elbet inceleyeceğim için <laughs> dönmeyeceğim. Bir noktada oynamak zorundayım da. Gerçi M G S'de inceleyeceğiz. Hayırlısı neyse <laughs> olsun diyelim.
Hayırlısı o zaman.
<laughs>
Mad Max gördüğünüz gibi çölde delilik peşinde. Sizi de katsın götürsün o deliliğin içine. İstiyor iseniz satın alın.
Vay. Satış sloganı oldu, gibi oldu bu. <laughs> Ee, arkadaşlar incelemesi ve video incelemesi de gelecek eğer bir aksilik olmazsa. Orada zaten daha detaylı, daha bol bol dövüş sisteminden de e, araçlardan da bahsederiz. E, çok fazla şey gösterememiş olabiliriz belki dövüş sistemine dair ama göstereceğiz bol bol. Daha buradayız. Bir yere kaçtığımız yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.